Yolculuğa devam. Peki bu size ne söylemek ister? İnsan bir pişmanlık der yahu. Pişmanım. Şuyum buyum. Diyor ki yemediğim halt kalmadı. Sen benim için bana verilen bir şanstın. Fareler imtihandan sonra. Ama ben ne yaptım? İçine içtim, içtim, içtim. S'yi atarsak içtim. Buna bir çıkar yol arıyorum. Ben bir girdaba girdim. Aslında ailemle beraber daha iyiydi ama ben maske takındım bağımlılıklarım yüzünden. Affeder misin? Beni affeder misin? Diyecek. Diyor. Diyor da size zeytin dalı uzatacak. Bu kadar olaylar olduktan sonra. Biz şu an enerjilerini okuyoruz. Etrafındaki enerjileri. Bunlar değişkendir neflerim. Navigasyona nasıl biz bir adres veriyoruz? Anacığım, bu süzmenin navigasyondaki adresi de hep iki ayaklı farelere çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Bu adamı ne yapmak lazım? Kedileri bir yerlere götürüyorlardı. Ya da bir yerlere, vetolara.